Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, insanlar fanidir. Veliler, evliyalar fanidir. Peygamberler de fanidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam vefat ettiğinde Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir'in sözleri aklımıza gelsin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hakk'ın rahmetine kavuştu, Hakk'a yürüdü. Fakat o bize bir dava bıraktı. O davayı Allah'ın davası ve biz bu davayı elimizden geldiği kadar götürmemiz lazım dedi. Aynı 1400 sene sonra da aynısını yaşıyoruz. Bize bir mesele, bir dava bırakılmış. Bu davanın hatta yerli yerinde İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani, Mevlana Halid-i Bağdadi'ye kadar gelmiş ve Efendimizin sandukasının içerisinde, cübbesinin içerisinde bulunan o sandukayı Mevlana Halid-i Bağdadi Üstad Hazretlerine teslim etmiştir. Üstad Hazretleri de vazifesini yaptıktan sonra risaleleri yazdırılıp, neşredilip ve bütün dillere çevrilip dünyaya yayılmasından sonra Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Ve demiştir, kavuşmadan önce demiştir ki bu sandukayı gidin falanca zata, Erzurumlu zata verin demiştir. O Erzurumlu zat vazifeyi üstüne almış, sandukayı emanetini almış ve risaleleri de hasbi bir şekilde içinde neşredilmesi, yayılması, okullar açılması, dershaneler açılması, hastaneler açılması, üniversiteler açılması ve 180 ülkeye kadar yayılmasını Allah'ın izninle vazifesini tamamlamış ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Yani bugün Hakk'ın rahmetine kavuşmuş diyoruz ama dilde, ama hakikaten o Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Hak'la beraber bütünleşmiştir. Öyle zannediyorum ki vazifesini yaptıktan, döndükten sonra orada Mehmet Ali Şengüller, Pekmezciler, <clears throat> diğer abiler şen şakrak onu karşılamışlardır. Ve bize düşen vazife de bizim bu davada taşın altına elini ne kadar koyduk? Biz ne kadar bu davaya ehemmiyet verdik? Bu dava dedik, içerisine girdik. Fakat bizim bu dava içerisinde vazifemiz, görevimiz ne kadar? Biz ondan sorumluyuz. Bakın gidenler gitmiş, güzel atlara binmişler, Hakk'ın rahmetine samimi içten bir şekilde kavuşmuşlar. Ama ben daha Hakk'ın rahmetine kavuşamadıysam, bu davada bana emanet, sırtımda yükse, ben bu davada ne kadar çile çektim ve ne kadar bu işin içerisinde elimi taşın altına koydum, Allah bana bunu soracak. Ve hepimiz de bu şuurda davanın içerisine girer ve kendimiz bu davanı yüklenirsek emanet yerde kalmaz. Zaten Allah onu emaneti yerde bırakmayacak.
Risalelerde çok iyi okuduysak birinci zat var, ikinci zat var, üçüncü zat var. Ve büyük ihtimalle de <clears throat> Hoca Efendi o sandukayı üçüncü zata teslim etti. Ve üçüncü zat da vazifesini, kollarını sıvayıp işe başlamak üzere ve başlayacak. O hani ağzı dolu dolu hakaret edenler insanlar var ya, onların canını okuyacak. Onların ve bunların hesabını sorup onların burnundan fitil fitil getirttirecek Allah'ın izniyle. Üçüncü vazifesi çok önemli. Ve üçüncü vazife çok ciddi ve işi kemale erdirme, tavanına çıkarma, en son çatısını kapatma oluyor İslam dininin bu üçüncü kişinin vazifesi. İnşallah vazife devam ediyor, hak ve hakikat devam ediyor ve biz bu vazifenin içerisinde kendimizi, yerimizi almamız lazım. Kendimizde bu şeyde ne kadar çok çile çeker, ızdırabını çeker, bu işi yüklenirsek, taşın altında elimiz ezilirse Allah bizi o kadar çok sevecek, bağışlayacak ve rahmet edecek. Allah bizimle beraber. Bizi buralara kadar getiren Allah Celle Celaluhu bizi yüzüstü veya da sırt üstü getirmeyecek. Bizi kaldıracak. Ama kaldırırken sen neredesin? Bu çok önemli ve kendimize gelelim, vazifemizi devam edelim. İnşallah Allah'ın izniyle muvaffak ve muzaffer olacağız. Allah Resulü'nün sözü ve biz bu muvaffak ve muzafferle beraber esas ebedi yerimizde kendimize yerimizi hazırlayacağız. Herkes kendine yerini hazırlasın. Sadakallahu lazim.